Hepinize merhaba arkadaşlar. Biz ormanda gezerek e, direkt videoya geldi. Videoya geçtim. Biz ormanda gezinirken oyuncu pro Zangır Tapınağı'nı buldu.
Evet arkadaşlar, ormanda öylesine gezinirken karşıma öyle, ormanda öyle gezerken karşıma jungle tapınağı çıktı.
Karşınızda Zangır Tapınağı.
Şimdi bunun içine giriyoruz, gel. Vay, içeride ürkütücü duruyor lan.
Arkadaşlar bu arada e, oyuncu pro ile video dışında bayağı oy- bir şey yaptık.
Bu arada burası tuzaklı ha, dikkat et.
E, Mad hani?
Oha! Bir dakika.
Oha bu açıydı.
Nereye? Lan orası açık. Bir dakika. Hah!
Hı.
Bir yer bir piston. Dur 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 bu arada.
Arkadaşlar biz video dışında e,
Dur ben ipi kırıyorum. Ha bak. Gördün mü? Ok tuzağı var. Lan ipi kırdım. Gel. Aha bak.
Ak e bir dakika.
Burada.
<laughs> Tamam da bir şey diyeyim ya. Burada mı? Arkadaşlar bir, biz video dışında oyuncu pro ile maden yaptık.
Oo.
Bir de köy buldum. O kadar. Bir şey yok mu?
Çöp çıktı ya.
Kemik der.
Lan kemikleri şey var. Kemikleri sana, benim envanterim yok. Bir dakika ya, şuradan piston. Bir piston sesi geldi sanki ama.
Güzel giymişler bunu arkadaşlar. Nerede?
Nereye açılıyor ki? Ben bir üst katlara bakıyorum.
Üst kat mı açıyor yoksa? Nerede? Ha, dur beni bekle ama bir şey. Ya ne aydın söyle ödeyim seni. Vay ödeyim.
Ya bir dakika ya.
Ne aydın?
Şura açılıyor.
Bu açık değil miydi?
Yo, açık. Şurası açık açılıyor o zaman. Bak sen şu merdivenin yanında dur. Bak burada. Şurada dur. Tamam mı?
Tamam.
Dur. Bak.
Yeah.
Yok o değil. Aha bak.
Sen bu niye mi almıştın?
İçinden biraz altın çıktı, onu aldım sadece.
Kaç tane?
Altı tanecik. Hadi altın bir işe yaramıyor ki.
Köpek. Beyaz. Neydi beyaz? Oye yes.
İyi fikir lan. Al hepsini, ben de buradaki şartelleri alıyorum.
Ne demiş? Kim demiş bilmiyorum. Neydi beyaz? Oye yes.
Ne demişler? Nerede bir beş? O bir yer beş.
<laughs>
Dur ya, ne vuruyorsun? Aa, nerede bir beş oluyor?
Burada neyse yay. E senin envanterin dolmamış mıydı?
Kızıl taşları da al. Bakayım. Şimdi doldu. Tamam. Diğer şeyleri de sen de al. Sandığı falan kır. Şey.
Altın ya bana verebilirsin yani. Benim envanterim var mı?
Dur, gitmeden meşaleleri almayı da unutma. Fırlatıcıları da al bu arada. Bunların yapılışı zor.
Zaten benim bir tane var. Uyuyorum vurdum neyse. Sömürüyorum.
Ne bulursan al ya.
Şunu ama unutmuşsun.
Ya benim envanterim doldu. Tanesi sen oradaki her şeyi al. Şunları falan da al şuradaki.
Tamam. Buyurun bak.
Teşekkürler. Canım yenilendi.
T P yemeyeceğim. Zaten T P yemiyordum da. <gasps> Yok bir şey. İpi sende mi?
Hayır. Yani ben de olabilir bilmiyorum. Ha, ben de değil.
Bir tanesi bende de az önce aradım.
Ben kayboldum ya.
Bu tapınak nasıl ee... Hı?
Nasıl?
Şey yani o Mozang Fin Minecraft yapımcıya ekliyor değil mi? Bu ne bu tapınağı?
Evet.
İskelet.
Ben kayboldum.
Yardım edin anne, iskelet geliyor.
Ben o tapınağı bulmuşum ya.
Bir onsudan şöyle tam böyle bir sürü toplarken iskelet gelse var ya. Çok kötü olur. Bunun da üst katı var.
Ya bu sefer bir yana T P ne olacak ya?
T P yemeyeceğim.
Hadi ya bulamıyorum.
Hayır zombi. İzliyorum. Hadi ya sen. Çapayım vuruyorum. Fazla.
Bak sakın ölme, daha bulamayız orayı.
Hayır. Öleceğim öleceğim öleceğim. Ulan sen.
Nedir ben arıyorum belki bulurum.
Ya konumuna bakmadın mı?
Hayır sen de mi bakmadın?
Ben konumumu açmayı unuttum.
Ya. İnşallah üst katında önemli bir şey yoktur.
Yoktu zaten. Baktım da tam üst katında öldüm zaten. Aman boş ver ya yat.
Ben kayboldum. Ben yana T P'le.
Ne dizisinden çektiğim ya? Ha creative moddan ne, e, geçeceğim ne diğer kıyıya çağıracağım. Yeter artık.
Hah buldum seni.
Ya. Su zombiyi öldü öyle doğacağım. Bekliyorum hadi.
Zombi nerede?
Aman boş ver ya. Yat hadi bir yere.
Tamam.
Neymiş istemişler? Dokuz canın mı var? Yat hadi.
Tamam.
Hadi. Sıydı nihayet doğru düzgün yatabildik.
Hmm.
Benim diyor.
Neyse. Sinirlenmemek için kendimi zor tutuyorum. Bir daha bir şey olsun buraya. Mob canlanmasını kapatacağım. Yeter artık. Nedir benim bu dünyadan çektiğim ya? Bir tane orman ağacı getirsene. Orman ağacı. Odunu.
Tamam. Geliyorum.
Enderman, Enderman. Gözüne bakacağım ben, geleceğim buraya. Ölsene bu bana saldıracak.
Hı.
May suya girdi. Aha gözüne baktım. Ah, gördün mü?
Kaç o zaman.
Topuk. Enderman geliyor peşimde.
Hayır. Allah yanlışlıkla ben yüzüne baktım. Hayır yok sen bakmışsın.
Haydi yan sen ne diye?
Hayırdır lan? Aa imdat.
Bana getir bana.
İmdat. Peşimde Enderman var.
Oy aya. Ben neden böyle zombiye savaşırken vurmadım? Yan Enderman vuruyor bana. Ya bu tek tarafı mu ya?
Lan.
Arkadan pusa. Gelen buraya. Çakar. Gel yiyorsa gel. Yiyormuş. Öldü mü bu? Aman.
Ay ay.
Yok sen al, bilmiyorum altını.
Üstüne giyersin. Arkadaşlar bu videodan da bu kadar olsun. Bu mobya yüzünden bir şey yapamadık. Hadi bay bay.